Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli matematik öğretmeni Melike Öğüt. YKS soru çözümleri çalışmamızda sizlerle 2022 Temel Yeterlilik Testindeki matematik sorularını çözeceğiz. 21. soru. Bir dijital saatin ilk iki hanesi saat kısmını, diğer iki hanesi dakika kısmını göstermektedir. Örneğin saat 11.05 iken dijital saatin saat hanesinde 11, dakika hanesinde 05 görünmektedir. Melis katıldığı bir toplantı bittiğinde duvardaki dijital saate bakmış ve bu saatin saat hanesinde 15 sayısını görmüştür. Arkadaşı Melis'e toplantı boyunca saat hanesinde 15 sayısını görüldüğü sürenin toplantı süresinin %25'i olduğunu söylemiştir. Toplantı 108 dakika sürdüğüne göre toplantının başlangıç saati kaçtır? Şimdi toplantı 108 dakika sürmüş toplam. Bunun %25'inde de saat hanesinde 15 sayısı görülmüş. O zaman öncelikle 108 dakikanın %25'ini hesaplayalım. 25 ile 100'ü sadeleştirdim. 1 bölü 4 buldum. 108'i 4'e böldüğüm zaman 27 dakika boyunca saat hanesinde 15 sayısının görüldüğünü anlamış oluruz. Yani aslında toplantı arkadaşlar 15.27'de bitmiş. Şimdi 108'den 27'yi çıkartalım. 81 dakika daha öncesine gitmeliyiz. Bakın 15'ten, saat 15'ten 81 dakika daha öncesine gitmeliyiz. Çünkü 27 dakika boyunca saat hanesinde 15 görülmüştü. O 27 dakikayı düşürüyorum. Saat şu anda 15 gibi düşünelim. Bir 81 dakika daha öncesinde toplantı başlamış olmalıdır. 81 dakikayı da şöyle yazabilirim. 81 dakika 1 dakika, 1 saat 60 dakika olduğu için 1 saat 21 dakika olarak yazılabilir. Şimdi ben 15'ten, saat 15'ten 1 saat 21 dakika öncesine gideceğim. Dakika hanesinde 0 var. 0'dan 21 çıkaramayacağım için buradan 1 saati alıyorum. Dakika olarak yan tarafa ekliyorum. 60 dakikadır 1 saat. 60 dakikadan 21 dakika geriye gittim. 39 dakika kaldı. Saat hanesinden 1 saat almıştım. Burada 14 kaldı arkadaşlar. 14 saatten de 1 saat geri gidiyorum. 13. Yani toplantı öğleden sonra 1'i 39 geçe başlamış olmalı. Doğru cevap seçeneğimiz A'dır.
22. soru. Bir arkadaşı Ayşe'ye oturdukları evin ne zaman yapıldığını sormuştur. Ayşe de evin 1990 yılındaki yaşının kendisinin bugünkü yaşına, evin 2000 yılındaki yaşının eşinin bugünkü yaşına, evin 2020 yılındaki yaşının kendisiyle eşinin bugünkü yaşları toplamına eşit olduğunu söylemiştir. Buna göre Ayşe'nin oturduğu ev hangi yılda yapılmıştır? Ayşe'nin oturduğu evin yapım yılına X diyelim. Evin 1990 yılındaki yaşı Ayşe'nin bugünkü yaşına eşit olacakmış. O zaman Ayşe'nin bugünkü yaşı A ise 1990 eksi X olarak yazılabilir. Ayşe'nin eşinin bugünkü yaşı ise evin 2000 yılındaki yaşına eşitmiş. Eşinin yaşına da E diyelim. 2000 eksi X ifadesi de eşinin bugünkü yaşına eşit olacak. Evin 2020 yılındaki yaşı Ayşe'nin kendisiyle eşinin bugünkü yaşları toplamına eşit olacak. Yani A ile E'nin toplamı 2020 yılında evin yaşına eşit olması lazım. 2020 eksi x olarak yazdım onu da. Şimdi A ve E'yi şurada x cinsinden yazmıştık. Bunların x cinsinden değerlerini yerine yerleştiriyorum. 1990 eksi x. E yerine de 2000 eksi x yazalım. 2020 eksi x'e eşit olmalı. Birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem elde etmiş olduk. Şimdi bu denklemi çözelim. Eksi x, eksi x daha 2x yapar. Eksi 2x yapar. Denklemi karşı tarafına gönderdim. 2x. Burada da eksi x vardı. Onları yazıyorum. 1990 artı 2000 eksi 2020 karşıya attık. Eksi 2020 oldu. 2000 eksi 2020 eksi 20 yapar. 1990 eksi 20 eşittir x. Yani evin yapım yılı 1970 olarak bulunur. Doğru cevap seçeneği C olmalıdır. 23. soru. Aynı evde oturan ve okulları birbirine zıt yönlerde olan Burcu ile Esra aynı anda evden çıkıp okullarına doğru sabit hızlarla hareket etmişlerdir. Aşağıdaki grafik bu iki kişinin okullarına varıncaya kadar geçen sürede aralarındaki mesafenin zamana göre değişimini göstermektedir. Esra'nın okulu eve daha uzak olduğuna göre Burcu'nun okulunun eve olan uzaklığı kaç metredir? Şimdi Burcu ile Esra aynı anda evden çıkmışlar ve zıt yönde ilerlemişler. Sabit hızlarla hareket etmişler.
Biz grafiğe baktığımızda 4. dakikaya kadar aralarındaki mesafenin doğrusal olarak arttığını anlıyoruz. Bu da şunu gösterir bize. 4. dakikaya kadar her ikisi de yürümüşler. Fakat 4 ile 6. dakikalar arasında ikisinin arasındaki mesafenin artış hızında bir azalma var arkadaşlar. Bakın Esra'nın okulu eve daha uzak olduğuna göre demek ki 4. dakikaya kadar her ikisi beraber ilerlemiş zıt yönlerde, Burcu ve Esra. Fakat 4 ve 6. dakikalar arasında Esra'nın okulu daha uzak olduğu için sadece Esra yürümeye devam etmiş. Şimdi bakıyorum Esra ne kadar yol almış? 4 ve 6. dakikalar arasında 300 metre yol almış. 1400, 1700'den 1400'ü çıkardım. Esra 2 dakikada, şurası 2 dakikalık bir süre, 2 dakikada 300 metre yol aldığına göre 300'ü 2'ye bölüyorum. 1 dakikada Esra'nın aldığı yol 150 metre olmalıdır. Esra 1 dakikada 150 metre ilerlemiş. Şimdi başlangıçta, şurası başlangıç noktamız olsun. Esra bu yöne ilerliyor olsun. Burcu da bu tarafa doğru ilerliyor olsun. Başlangıçtan 4. dakikaya kadar Esra acaba ne kadar yol almış ona bakalım. 150 metre çarpı 4'ten Esra'nın aldığı yol 4. dakikaya kadar 600 metre olmalıdır. Halbuki 4. dakikada aralarında ikisinin arasındaki mesafe 1400 metre. Peki bu 1400 metrenin oluşması için Burcu ne kadar yol kat etmiş olmalı? Hemen 1400'den 600'ü çıkartıyorum. Arkadaşlar bu 4 dakika içinde Burcu'nun aldığı yol kat ettiği mesafe 800 metre olmalıdır. Burcu'nun okulunun eve olan uzaklığıdır. Aynı zamanda bu mesafe doğru cevap seçeneği E'dir. 24. soru. Tarık bir bölgede bulunan tüm müzeleri listelemiştir. Bu listedeki müzelerden gittiklerinin gitmediklerine oranı 1/2 iken daha önce gitmediği 12 müzeyi tatilde ziyaret etmiş ve sonrasında bu oran 2/3 olmuştur. Buna göre Tarık'ın listesinde bulunan müze sayısı kaçtır? Evet, Tarık'ın gittiği müzelerin sayısı K iken, K olsun, gitmediği müzelerin sayısı, bakın bunların birbirine oranı 1/2 olarak verildiği için 2K'ye eşit olur. Daha önce gitmediği 12 müzeyi tatilde ziyaret ettiği zaman gittiği müze sayısı 12 artarken gitmediği müzelerin sayısı 12 azalır. Son durumda gittiği müzelerin sayısının gitmediği müzelerin sayısına oranı 2/3'e eşit oluyormuş. Dolayısıyla bir orantı kurmuş olduk. İçler dışlar çarpımı yapalım. K'yi bulmak için. 3K artı 36 eşit olmalıdır 4K eksi 24'e. 3K'yi karşıya atalım. 4K'den 3K'yi çıkardım. K kaldı. Eksi 24'ü sol tarafa attım. 36 artı 24'ten burası 60 oldu. K'yi 60 olarak buldum. Şimdi toplam müze sayısı listesinde bulunan, Tarık'ın listesinde bulunan toplam müze sayısı K artı 2K'den 3K'ye eşittir. Toplam müze sayısı eşittir 3K. K yerine 60 yazıyorum. 3 çarpı 60'tan müze sayısı 180 olarak bulunur. Doğru cevap seçeneği D'dir. 25. soru. Yalnızca fındık ve şekerden oluşan bir fındık ezmesi tarifinde fındık ve şeker belirli bir oranda karıştırılmaktadır. Bu tarife göre 21 kilogram şeker ve 42 kilogram fındığın bulunduğu birinci imalathanede fındık ezmesi üretildiğinde yalnızca 9 kilogram şekerin arttığı, 16 kilogram şeker ve 64 kilogram fındığın bulunduğu ikinci imalathanede fındık ezmesi üretildiğinde yalnızca belirli miktarda fındığın arttığı görülmüştür. Buna göre ikinci imalathanede artan fındık miktarı kaç kilogramdır? 21 kilogram şeker ve 42 kilogram fındığın bulunduğu imalathanede fındık ezmesi üretildiğinde 9 kilogram şeker arttığına göre 21 eksi 9'dan 12 kilogram şeker kullanılmış. Buna karşılık 42 kilogram fındık kullanılmış. Fındık ezmesi tarifi değişmediğine göre 12 bölü 42'den tarifin oranını bulalım. Şekerin fındığa oranını bulalım. 6 ile sadeleştiriyorum.
Demek ki 2 birim şekere karşılık 7 birim fındık kullanılıyormuş fındık ezmesi hazırlanırken. Şimdi ikinci imalathanede 16 kilogram şekere karşılık kaç kilogram fındık kullanıldığını bulacağız. Aslında elimizde 64 kilogram fındık var. Fakat bunun bir kısmı kullanılmıyor olmalı. Çünkü artan fındık miktarından bahsediliyor. Diyelim ki x kilogramı kullanılmıyor olsun. O zaman kullanılan kısmı için 64 eksi x kilogramdır diyebiliriz. Hangi oranda hazırlandığını bulduk. 2 bölü 7 oranında kullanılmalı şeker ve fındık. O zaman 16'nın 64 eksi x'e oranı da 2 bölü 7'ye eşit olmalıdır. Şimdi sadeleştiriyorum daha kolay işlem yapmak için. Bunu sadeleştirdim. 8 oldu. Şurası 1 kaldı. İçler dışlar çarpımı yapalım. 64 eksi x eşit olmalıdır 56'ya. Buradan x 8 kilogram olarak bulunur. X'i biz artan fındık miktarı olarak belirlemiştik. Demek ki doğru cevap seçeneğimiz B olmalıdır. 26. soru. Bir fırında yiyecekler tek başına ya da birlikte pişirildiğinde pişme süreleri değişmemekte ve yiyecekler piştiği an fırından alınmaktadır. Bazı yiyeceklerin bu fırındaki pişme süreleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. 200 santigrat derece sıcaklıktaki fırına bu üç yiyecekten pasta saat 11.55'te, kek saat 12.05'te konulmuştur. Bu pişirme işleminde 3 yiyeceğin birlikte fırında olduğu sürenin 15 dakika, bu yiyeceklerden yalnızca birinin fırında olduğu sürenin de 15 dakika olduğu görülmüştür. Buna göre ilk yiyeceğin fırına konulması ile son yiyeceğin fırından alınması arasında geçen süre kaç dakikadır? Evet, şimdi öncelikle tabloyu inceleyelim. Burada pastanın 35 dakika, kekin 25 dakika, böreğin de toplam 40 dakika boyunca pişirildiğini görüyoruz. Pastanın fırına konduğu saat 11.55 olarak verilmiş. Pasta saat 11.55'te fırına konmuş. 35 dakika pişirildiğine göre saat 12.30'da pastanın fırından çıkarılmış olması gerekir. Şimdi keke bakalım. Kek de saat 12.05'te fırına konmuş. Kekin de pişme süresi 25 dakika. O zaman 25 dakika eklersem 12.30'da kek de fırından çıkarılmalı. Yani her ikisi aynı anda fırından çıkarılmalı. Şimdi keki daha geç fırına koyduk. 12.05'te koyduk. Burada deniyor ki 3 yiyeceğin birlikte fırında olduğu süre 15 dakika olmalıymış. O zaman 12.05'ten 15 dakika daha ileri gidiyorum. Yani böreğin mutlaka 12.20'de fırından çıkmış olması gerekir. Eğer 12.20'den daha geç çıkarılırsa o zaman birlikte 15 dakikadan fazla kalmış olurlar. Yani bu şartı sağlamamış oluruz. Şimdi böreğin fırından çıkarıldığı süre 12.20 olduğuna göre 40 dakika geriye gitmeliyim. Çünkü toplam 40 dakika pişecek börek. 11.40'da da böreğin fırına konmuş olması gerekiyor. Bakın ikinci bir şart vardı. Bu üç yiyecekten yalnızca birinin fırında kaldığı sürenin 15 dakika olması gerekiyor. Böreği 11.40'da fırına koyduysak 11.55'e kadar, pastanın konduğu 11.55'e kadar 15 dakika boyunca yalnız pişmiştir börek. Evet, saatleri bulduk. Şimdi ilk yiyecek fırına saat kaçta kondu? Bakın en erken konan börek, yani 11.40'da koyduk. En geç çıkarılan son yiyeceğin fırından çıkarıldığı süre diyor. Pasta ile kekin her ikisini 12.30'da fırından çıkarmıştık. 11.40'dan 12.30'a kadar geçen süre 50 dakikadır. Dolayısıyla doğru cevap seçeneği A olmalıdır. 27. soru. Başlangıçta belirli sayıda yolcuyla harekete başlayan bir otobüs 5 durakta durduktan sonra hareketini devam etmiştir. Bu duraklarda otobüsten inen ve otobüse binen yolcuların sayısı aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Ahmet bu duraklardan birinde otobüse binmiştir. Ahmet'in bindiği bu duraktan otobüs hareket ettiğinde otobüsteki yolcu sayısı başlangıçtaki yolcu sayısına eşit olmuştur. Buna göre Ahmet'in otobüse bindiği durak aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Şimdi öncelikle birinci durağı inceleyelim. Ahmet'in bindiği otobüsün başlangıçtaki yolcu sayısına ben x diyecek olursam, birinci durakta bu otobüsten 10 tane yolcu inmiş. Onu arkadaşlar eksi 10 ile gösterelim. 2 tane yolcu da binmiş. Onu da artı 2 ile gösterelim. Yani aslında eksi 10 artı 2 daha eksi 8'lik bir değişim olmuş yolcu sayısında. Başlangıçtaki yolcu sayısına x dediğim için son durumda yolcu sayısına x eksi 8 diyebiliriz. Şimdi ikinci durağı inceliyorum. İkinci durakta 2 kişi iniyor ve 6 kişi biniyor otobüse. Yani eksi 2 artı 6'dan 4 kişi fazladan binmiş oldu. X eksi 8 artı 4'ten x eksi 4 oldu toplam yolcu sayısı. Hala x'e ulaşamadık. Yani Ahmet ikinci durakta da binmiş olamaz. Üçüncü durağı inceleyelim. Üçüncü durakta 6 kişi iniyor otobüsten ve 8 kişi biniyor. Eksi 6 artı 8'den 2 kişilik bir artış olmuş toplam yolcu sayısında. X eksi 4 artı 2'den x eksi 2 olur toplam yolcu sayısı. Yani üçüncü durakta da binmemiş Ahmet. Çünkü ben x'e ulaşmak istiyorum.
Dördüncü durağı inceliyorum. Dördüncü durakta 4 kişi iniyor. Onlara bakın, inme durumunu eksiyle, otobüse binen kişi sayısını da artı ile gösteriyorum. 8 kişi de biniyor otobüse. Bu durumda eksi 4 artı 8'den 4 kişilik bir artış olmalı toplam yolcu sayısında. X eksi 2, 4 daha x artı 2 oldu. Dördüncü duraktaki toplam yolcu sayısı. Demek ki Ahmet 5. durakta inmiş. Bunu teyit edelim işlem yaparak. Şimdi 8 tane yolcunun inip 6 tane yolcunun da otobüse bindiğini görüyoruz. Eksi 8 artı 6 daha eksi 2'lik bir değişim olmalı yolcu sayısında. X artı 2 eksi 2'den bunlar sadeleşir ve başlangıçtaki yolcu sayısına ulaşırız. Demek ki Ahmet otobüse 5. durakta binmiştir. Doğru cevap seçeneği E'dir. 28. soru. Bisiklet almayı çok isteyen Bilge'ye babası, sana söz veriyorum, kumbaranda en az 500 lira olduğu ilk gün o bisikleti almaya gideceğiz demiştir. Bunun üzerine Bilge o günden başlayarak hiç aksatmadan başlangıçta boş olan kumbarasına hafta içi her gün 20 lira, hafta sonu her gün ise 25 lira atmaya başlamıştır. Babası sözünü tutmuş ve bir cumartesi günü Bilge'yi o bisikleti almaya götürmüştür. Buna göre babası Bilge'ye bu sözü hangi gün söylemiştir? Şimdi Bilge hafta içi günlerde 20 lira, 20'şer lira, hafta sonu günlerde ise 25'er lira atıyormuş kumbarasına. En son bir cumartesi günü babası onu bisiklet almaya götürmüş. Yani cumartesi günü 25 lira atmış olmalı kumbarasına. Bakın 500 lirayı, en az 500 lirayı tamamlamış olmalıydı. 25 lirayı çıkartıyorum. En az 475 lirayı bu cumartesi gününden önceki günlerde biriktirmiş olması gerekiyor. Şimdi Bilge hafta içi 5 gün var, hafta sonu 2 gün var. Acaba bir haftada toplam kaç lira biriktirebiliyor? Ona bakalım. 20 çarpı 5 artı 25 çarpı 2'den toplam arkadaşlar bir haftada Bilge 150 lira biriktiriyordur. 475 lirayı biriktirmiş olması için acaba kaç hafta geçmesi gerekir? Bakalım. 450 çıkardım. 25 TL. Şimdi 3 hafta geçmiş olmalı. Bir de 25 lira daha biriktirmiş olmalı. Bisikleti aldıkları cumartesi günü şöyle gösterilsin arkadaşlar. 3 hafta daha, bunun öncesinde 3 hafta daha para biriktirmiş olmalı. Bakın bir hafta geriye gidiyorum. Bir önceki cumartesi gününe denk gelir. Bir hafta daha geriye gidiyorum. Bu aralardaki günlerde hep para biriktirdi.
Bir hafta daha geriye gittim. 3 haftayı tamamladım. Şimdi bu 25 lirayı biriktirmesi için cumartesi gününden önceki günleri inceliyoruz. Cumartesi gününden bir gün önceki cuma günü, bu bir hafta içi günü olduğu için 20 lira atmıştır. Kumbarasına hala 25'e ulaşamadık. O zaman bir gün daha önce başlamış olmalı. Yani Perşembe günü bir 20 lira daha atmış olmalı ki en az 500 lira olsun kumbarasında. Demek ki babası Bilge'ye bu sözü Perşembe günü söylemiş olmalı. Doğru cevap seçeneği D olmalı. 29. soru. Bir pastanede vanilyalı, kakaolu ve Antep fıstıklı dondurma çeşitleri bulunmaktadır. Bu pastanenin menüsündeki dondurma seçenekleri aşağıda verilmiştir. Bu pastaneye gelen Aslı ve Başak içinde aynı çeşit dondurma olmayacak şekilde bu dondurma seçeneklerinden birer tane sipariş vermek istiyor. Buna göre bu iki kişi siparişlerini kaç farklı şekilde verebilir? Aslı ve Başak'ın seçebilecekleri dondurma çeşitlerini sıralayacağımız bir tablo oluşturalım. Burada şuna dikkat edeceğiz. İkisinin seçtiği dondurmalar içinde aynı çeşitlerin bulunmamış olması gerekiyor. Şimdi birinci tercihten başlayalım. Aslı vanilyalı dondurma seçerse, bunu V ile gösteriyorum. O zaman Başak içinde vanilyalı dondurma olan seçenekleri tercih edemez. Kakaolu dondurma veya Antep fıstıklı dondurma seçebilir. Bunları seçemedi. Dolayısıyla Aslı'nın vanilyalı dondurma seçimine karşılık Başak'ın yapabileceği iki farklı seçim bulunuyor arkadaşlar. Aslı kakaolu dondurma seçerse o zaman Başak içinde kakaolu dondurma olan bu tercihleri yapamaz. Onun yerine vanilyalı, Antep fıstıklı veya bu ikisinin birlikte olduğu seçenekleri tercih edebilir. Yani 3 farklı seçim yapabilir. Aslı Antep fıstıklı dondurma seçerse onu A ile gösteriyorum. O zaman Başak bu iki tercihi yapamayacak. Vanilyalı, kakaolu veya bu ikisinin birlikte bulunduğu seçimleri yapabilir. 3 farklı seçeneği var. Aslı vanilyalı ve kakaolu dondurmaların birlikte bulunduğu seçeneği tercih ederse o zaman bunu siliyoruz. Vanilyalı ve kakaolu dondurmaların hiçbirini seçemeyecek. O zaman tek bir tercih yapabilir Başak. Son olarak Aslı vanilyalı ve Antep fıstıklı dondurma seçerse Başak Şunların üçünü hatta dördünü seçemeyecek. Sadece kakaolu dondurmayı tercih edebilecek. Başak'ın bu durumda yapabileceği bir tane tercih var. Şimdi bu durumların içinde Başak'ın ve Aslı'nın yapabileceği bütün tercihler yer aldığı için bunları toplamamız yeterli sonuca ulaşmak amacıyla. Bunları topluyorum, yapabilecekleri tercihlerin sayısını. Evet. Toplam 10 farklı şekilde sipariş verebilirler. Doğru cevap seçeneği A'dır. 30. soru. Bozuk bir bilgisayar klavyesinde bulunan T ve Y tuşlarına basıldığında bu harflerin ekranda görünme olasılığı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Klavyede T tuşuna basıldığında ekranda T harfinin görünme olasılığı 3/4, Y harfinin görünme olasılığı 1/4'tür. Klavyede Y tuşuna basıldığında ekranda Y harfinin görünme olasılığı 2/3, T harfinin görünme olasılığı 1/3'tür. Buna göre klavyede sırasıyla T, T ve Y tuşlarına basıldığında ekranda TYT görünme olasılığı kaçtır? Klavyede sırasıyla T, T ve Y tuşlarına basıldığında ekranda T, Y, T yazısının görünmesini istiyoruz. Şimdi ilk T harfine basıldığında yine ekranda T harfinin görünme olasılığı 3/4 olarak verilmiş soruda. Klavyede ikinci kez T harfine basıldığında ekranda bu sefer Y harfinin görünme olasılığı da 1/4 olarak verilmiş. Klavyede Y harfine basıldığında ekranda T harfinin görünme olasılığı da 1/3 olarak verilmiş. Bu olayların peş peşe gerçekleşmesini istiyoruz. Dolayısıyla bu verilen olayların gerçekleşme olasılıklarını çarpmamız gerekir. Sadeleştirme yapalım. Bu olayların beraber gerçekleşme olasılığı 1/16'ya eşittir. Doğru cevap seçeneği B'dir. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.